Evet, Mobile Legends Bang Bang'de direkten de ekrandan anlaşılacağı gibi ne geldi? Minsitthar'ın kolektör kostümü sonunda sunucuya girmiş bulunmakta. Şimdi bunu hemen bir kısa bir skill efektlerine hızlıca bir bakalım. Ondan sonra en ucuza nasıl alınır ona bakalım. Ondan sonra game over zaten. Hemen geçelim bir şu skill efektlerine bir hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Hemen giriş ekranına baktık. Giriş ekranındaki bu arada animasyonuyla beraber görünüşü bayağı heybetli olmuş şöyle bir bakılınca falan. Nice görünüyor. Oyun içerisindeki görünümü şöyle hızlıca bakalım. Oyun içerisindeki görünümü de bu şekilde. Gayet nice bir görünüşü var. Cidden kolektör kostüm Minsitthar'a yakışmış diyebilirim. Şimdiden alacak bu main arkadaşlara hayırlı olsun. Hemen şöyle skill efektlerine geçmeden önce bunun genelde Türkiye sunucusuna gelen şeylerin abi neden Türkçe seslendirmesi yok? Yani 3500 direkt satın almak isterseniz 6000 elmasa gelen bir kostümde neden bu Türkçe seslendirmeler yok mesela? Bana garip geliyor ya, neyse. Şimdi başlayalım. Şu o en bunun cafcaflı skill'i genelde şu ortadaki skill'idir. Her zaman şöyle bir baş. Şöyle bize doğru bir vuralım. Şöyle bir skill var. Gayet güzel gözüküyor. Nice. Şu adamı bir çekelim. Çekiş skill de gayet iyiymiş. Şimdi şu skill'ine bakalım. Gayet güzel gözüküyor. Ultisine geçelim. Ultisi de hop. Oo. Gayet hoş gözüküyor şöyle bakıldığında. Hop. Şöyle toplu bir biçimde göstereyim. Nice. Gayet hoş olmuş diyebilirim kostümü. Ama benim yani şikayetçi olduğum taraf, abi bu kadar elmas vereceksem en azından bir Türkçe seslendirme getirilmesini isterdim kostüme. Şöyle base efektine bakalım. Maalesef base efekti de yok galiba. Yokmuş. Ne bileyim arkadaşlar, şimdi mesela bu kostüm o kadar çok elmas veriliyor ki bu kadar elmas verildiğinde ben en azından şurada bir şey olsun isterdim. Ne bileyim bir özel base efekti. Keşke olsaymış ama maalesef onlarda yok. Kostümün görünüşü güzel. Hani deseler ki 2000 elmas eder mi? 2000 elmas eder. Şimdi 3500 elmas eder mi? Bilmiyorum. Nasip veya 6000 elmas. Onlar size kalmış. Şu aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bence ne bileyim çok da etmez gibime geliyor. Şöyle bir bakalım. Görünüşü hoş. Ona eyvallah. Şöyle pelerindeki detaylar, ne bileyim mızrağındaki detaylar, şu hareketleri, kalkanın detayları falan gayet hoş. Ama şimdi gelip de ne bileyim bir Türkçe seslendirmesi yok, bir base efekti yok, bu kadar değer mi bilmiyorum. 2000 elmasa kadar kafiydim ama onun üstü birazcık sıkıntı benim için. Yani bazı epik kostümler var bildiğiniz gibi, o epik kostümler çoğu kostümün kolektörünü tokatlar yani.
Mesela Cyclops'un o bir tane şeyi var. Yoda kostümü var. Yani karşılaştırın. Yoda kostümünü ne kadar alıyoruz mesela? Çok değil. Emin olun o kadar çok değil. Yani karşılaştırılınca yani aradaki fark net bir biçimde açık bence. Hangisini harcayacağınız da açıktır. Ama kostüm güzel.
Benim de Yoyo'nun aşamayacağı hiçbir zorluk.
Şimdi eğer almak isteyen olursa hemen şuraya resmini getireyim. Tabi buraya gelip ben de cayır cuyur çekerek size gösterebilirdim ama o kadar elması bu etkinliğe yatırmaya gerek var mı bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde çok daha iyi etkinlikler bekliyor bizi. Sizler de biliyorsunuz. Zaten bu hafta sonu Aspirant'ın biletleri var. Giderim oraya yatırırım tahminen. Orada da zaten kolektör skin'i alırım gibime geliyor. Veya Change'in veya Leslie'nin kostümleri zaten cıncık gibi. Onunla ilgili bir önceki videom var. Oralardan da bakabilirsiniz. Kostümleri de orada da ince ince, daha doğrusu skill efektlerini göstermiştim. Gayet hepsi güzel zaten. Hadi şurada bir tane çeki vereyim. Şansım bana geldi. <laughs> Başı geldi resmen. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi direkten toplam maliyeti 3315 elmas. Genelde şu şey free tokens dediği şey oradaki arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın. Biriken toplam parça normalde total diamonds'tan çıkıyor. Yani 3315 o şekilde kalıyor. Normalde 3780'lerde falan elmas veriyorsunuz. Aşağı tarafta da o free token'ınız çıkınca toplamda sizin yüklemeniz gereken 3315 elmas. Tabi daha önce de çıkabilir. Bu sizin tamamen şansınıza bağlı. En ucuz şekilde de alınan da bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten ilk başta demiş. Ya genel olarak tüm kolektörlerde hani burada Vexan'ın olduğunu farz saymayın. Orada zaten tüm kolektör kostümlerde bu şekilde en ucuz alınıyor zaten. İlk gün çekersin toplamda 16 tane çekiliş. Sonra kalan günleri %50, %50, %50, %50 çekerek o şekilde genelde en uygun fiyata gelecektir. Minsitthar kolektör kostümü de bu şekilde alacaklara şimdiden hayırlı olsun. 3000 elmas çık, 3300 daha doğrusu 300 elması es geçmek lazım. Star üyelik alınıyor neticede. Bu arada yarınki videom cidden bomba gibi olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Ne bileyim Layla'nın o Star kostümü efektleri, All Star kostümleri efektleri. Ne bileyim üstüne bu gelecek olan diğer kostüm, bu Terizla'nın Epic kostümü. Bunların hepsini ince ince bahsedeceğim. Bir sonraki videoyu kaçırmayın bence. Minstithar'ın kolektörü de bu şekildeydi. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Sayonara.